Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizleri biraz uzaklara götürmek istedim. 1994 ve 1997 yılları arasında boksta yaşanan sansasyonel, fırtınalı ve politik olayların bir kısmını sizlere aktaracağım. Tabii ki o yıllarda en önemli olaylardan birisi de Oliver McCall'ün Lennox Lewis'le ikinci maçında, 2,5 yıl aradan sonra ikinci maçında ringde ağlaması olayıydı. Bu olay nasıl yaşandı? Oliver McCall'ü bu durumlara getiren sebepler nelerdi? Maçtan önce neler yaşandı? Maç sonrasında neler konuşuldu? Bunları sizlere aktaracağım. Tabii öncelikle tarih 24 Eylül 1994 günü. Lennox Lewis kariyerinin ilk yenilgisini kendi evinde İngiltere'de Oliver McCall karşısında yaşadı. O güne kadar Lewis kariyerinde toplamda 25 maçın 21'ini knockout'la almış ve yenilgisiz bir boksördü. Lewis kariyerinde ilk defa 8 Mayıs 1993 günü Tony Tucker'dan aldığı WBC Dünya Şampiyonluğu unvanını 3. sefer Oliver McCall karşısında korumaya amaçlıyordu. Ama Lewis ikinci roundun 31. saniyesinde McCall'den çenesinin alt ucuna isabet eden sert sol kroşeyle knockdown oldu. Hakem sayana kadar Lewis ayağa kalkmıştı. Hakeme hazır olduğunu söyledi. Hakem Jose Lube Garcia, Lewis'in devam edemeyeceğine kanaat getirdi ve maçı bitirdi. Böylelikle Lewis kariyerinin ilk yenilgisini knockout'la yaşamış oldu. Her ne kadar Lewis ve ekibi hakeme itiraz etseler de hakem Lube Garcia aslında doğru bir karar vermişti. Çünkü Lewis ayağa kalktığında halen daha bacakları titriyor ve kendisinde değildi. O yıllardaki spor yazarları ve eleştirmenler, yorumcular hakem Lube Garcia'nın doğru bir karar verdiğini yazmışlardı. Oliver McCall o güne kadar 25 maçını kazanmış, 5 maçını da kaybetmişti. Lennox Lewis'le yapmış olduğu bu ilk maçta Oliver McCall aynı zamanda kariyerinde ilk defa WBC Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu olmuştu. Lennox Lewis o maçtan sonra rövanş maçı yapmadı. Dolayısıyla McCall 8 Nisan 1994 yılında Larry Holmes'le yaptığı ilk ünvan koruma maçını Unanimous Decision 3 hakem kararıyla kazanmıştı. Dolayısıyla Lewis'ten aldığı ünvanını da korumuş oldu. Ama çiçeği burnunda şampiyon bu ünvanını çok fazla koruyamayacaktı. 2 Eylül 1995 tarihinde henüz üzerinden bir yıl dahi geçmeden Frank Bruno ile Londra'da yaptığı maçta McCall Unanimous Decision 3 hakem kararıyla maçı kaybetti. Frank Bruno daha önce kariyerinde iki sefer ünvan maçına çıkmıştı ama kazanamamıştı. İlki 1989 yılında Mike Tyson, 1993 yılında da Lennox Lewis idi. Frank Bruno McCall ile çıktığı 3. ünvan maçında kariyerinde ilk defa WBC Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu oldu.
Daha önce Oliver McCall'ün antrenörü olan Emanuel Steward birinci maçtan hemen sonra Oliver McCall'ü bırakarak Lennox Lewis'le anlaştı. Ve Stewart ve Lennox Lewis, Lewis'in kariyerinin son maçı olan Vitali Klitschko maçına kadar birlikte çalışacaklardı. 16 Mart 1996 tarihinde WBC şampiyonu Frank Bruno ikinci sefer Mike Tyson'a technical knockout ile yenildi. Frank Bruno sadece 6 ay şampiyon kalabilmişti. Ve bu maçtan sonra da Frank Bruno kariyerini tamamladı. Mike Tyson 1986 yılında ilk defa en genç dünya ağır siklet boks şampiyonu olmuştu. Yıl 16 Mart 1996. Aradan 10 yıl geçmişti ve Mike Tyson tekrardan WBC ünvan kemerini alarak kariyerinde ikinci sefer dünya ağır siklet boks şampiyonu oldu. Daha sonra Mike Tyson 7 Eylül 1996 yılında WBA ünvan kemeri sahibi Bruce Seldan ile maç yaptı. Daha henüz birinci roundun birinci dakikasında Bruce Seldan knockout oldu. Bruce Seldan kariyerinde ilk defa knockout olmuştu ve WBA kemerini kaybetmişti. Artık Mike Tyson WBA ve WBC kemerlerinin sahibi olmuştu. Bir süre sonra WBC Mike Tyson'a kendilerinin göstereceği bir boksörle maç yapmasını emretti. Mike Tyson'ın menajeri Don King bu emre itaat etmedi. Çünkü Don King Mike Tyson'ın Evander Holyfield'la maç yapmasını istiyordu. Böylelikle Mike Tyson Holyfield'la maç yapabilmek için WBC kemerini maç yapmadan çıkartmak zorunda kaldı. Ve WBC kemeri artık boştaydı. Sıralamaya göre birinci sırada Lennox Lewis, ikinci sırada Oliver McCall bulunuyordu. WBC'nin başkanı Jose Süleyman, Lennox Lewis'e ve Oliver McCall'e maç yapmaları için emretti. Bu Lennox Lewis için de çok muhteşem bir fırsat olacaktı. Çünkü hem Oliver McCall'den intikamını alacak hem de kaybettiği ünvanına tekrardan sahip olacaktı. Ve tarih 7 Şubat 1997. Lennox Lewis kariyerinin ilk mağlubiyetini muhteşem bir zaferle geri almak için ringe çıktı. Emanuel Stewart'la olan çalışmaları Lennox Lewis'i bambaşka bir boksör haline getirmişti. Ünvanını geri alabilmek için çok iyi çalışmış, çok iyi bir şekilde konsantre olmuştu. Ve o gece Oliver McCall ringe koşarcasına, adeta uçarcasına bir giriş yaptı. Ring içinde adeta kafesteki kaplan misali maçın başlaması için sabırsızlanıyordu. Tüm boks camiası ve boks hayranları muhteşem bir çarpışma beklerken birazdan ringde yaşanacaklar hiç kimsenin aklının ucuna dahi gelmiyordu. Maç başladığında her şey çok normaldi. Birinci round tamamlandı. Lennox birinci roundu önde tamamladı. Çok harika jabları vardı. İlk maçtan çok daha farklı bir Lennox Lewis gelmişti ringe. İkinci rounda geçildiğinde McCall 10'a 9 olaraktan ikinci roundu aldı.
Üçüncü roundun başlarında Lennox Lewis vitesi biraz yükseltip baskıyı arttırmıştı. McCall ise 3. roundun ortalarında baskıyı artık iyice düşürmüştü. Artık gülmeye başlamıştı. Geriye doğru hızlı ayak hareketleri yaparak Lewis'e beni incitemiyorsun mesajı vermeye çalışıyordu. McCall aslında maçı bırakmanın sinyallerini 3. roundda vermişti. Lennox 3. roundu da açık ara önde tamamladı. Lewis köşesine geçtiğinde antrenörü Stewart, 2 round sonra bu maçı kazanmış olacaksın. Jablarını daha sık kullan diye Lewis'e öğütler veriyordu. Çünkü Stewart, McCall'ü en yakından tanıyan insanlardan birisiydi. Onun daha önceki antrenörüydü. İşte her şey 3. roundun sonunda yaşandı. McCall köşesine geçmedi. Ringin içinde dolaşmaya başladı. Köşesinden gelen çağrılara hiç kulak asmadı. Antrenörü George Benton çok sinirlenmişti. Onu bir türlü kontrol edemiyordu ringin içinde. Ve 4. round başladı. McCall artık dövüşmüyordu. Gardını indirmişti. Sürekli başını sallıyordu. Çok duygusal anlar yaşadığı çok belliydi. Lennox'ten gelen yumruklardan sakınmaya çalıştığı anlar oldu ama hiç karşılık vermedi. 4. roundun ortasında hakem Mills Lane maçı durdurdu. McCall'e sorunun ne olduğunu sordu. McCall'a her an kendini koru kuralını tekrardan hatırlattı. Hakem bu kuralı McCall'e tekrardan ring içinde tebliğ etti. McCall tüm bu uyarılara rağmen dövüşmedi. 4. roundun son 20 saniyesinde McCall artık ellerini havaya kaldırmıştı. Ve işte o anda arenadan yuhalama sesleri yükseldi. Tabii ki Lennox Lewis de çok temkinliydi. Çünkü McCall sürekli arkasını dönüyordu. Eğer Lennox Lewis de o maçta kural dışı bir yumruk attığında ve rakibi düşürdüğünde Lennox Lewis de diskalifiye olabilirdi. Bunu çok iyi biliyordu. Çünkü o da şaşırmıştı. Dolayısıyla arenadan yuhalama sesleri yükseldi. Ve nihayet 4. round da bitti. McCall yine köşesine gitmedi. Ringde dolanarak ağlamaya başladı. Köşesi onu ikna etmeye çalıştı. Başını sürekli sağa sola sallıyordu. Bir şeyler yolunda gitmiyordu sanki. Daha sonra zorlukla McCall'ü köşesindeki taburesine oturttular. Hakem McCall'e dövüşüp dövüşmeyeceğini sordu. McCall dövüşeceğim dedi. Ve 5. round başladı. McCall dövüşeceğini söyledi ama bunun için hiçbir şey yapmıyordu. Lennox Lewis'ten sağlı sollu yumruklar aldı. Hakem 5. roundun 55. saniyesinde maçı durdurmak zorunda kaldı. Aslında hakem çok geç bile kalmıştı. McCall technical knockout olaraktan kaybetti. Lennox Lewis kariyerinde ikinci sefer WBC Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu oldu. Oliver McCall daha sonra soyunma odasına giderken korumalar eşliğinde gitti. Çünkü seyirciler çok tepkiliydi. Seyircilerden üzerine yabancı cisimler atılıyordu. Maç sonrasında ilk olarak Lennox Lewis konuştu. Lewis, McCall'ün kendisini geçemeyeceği için böyle bir yola başvurduğunu söyledi. Daha önceki maçımızda şanslı bir yumrukla nakavt olmuştum. McCall benim standardım bir boksör zaten değil. Ben bunu tekrardan tüm dünyaya kanıtladım dedi.
Daha sonra Emanuel Steward konuştu. Biz zaten McCall'e 7-8 round vermiştik. McCall dövüşmedi. Ring dışında yaşadığı sorunları oldu ama asıl konu Lewis'i geçemeyeceğini anladı. Bu sefer çok farklı bir Lennox Lewis olduğunu gördü. McCall'un kafasını karıştırmak çok kolay bir iştir. O çok duygusal bir insandır dedi. Ve değerli arkadaşlar, aradan 23 yıl geçti ve Oliver McCall kendisine o yıllarla ilgili birinci maçla ilgili öncelikle sorular soruldu. Daha sonra ikinci maçla ilgili sorular soruldu ve Oliver McCall bu sorulara cevap verdi değerli arkadaşlar. McCall'e ilk sorulan soru Lewis'le olan ilk maçtı. Bu maçtan sonra neler yaşandığını anlattı McCall. Ben hatırlıyorum. İlk maç sonrası sabah Don King'in ofisine gittim. Manny Stewart'ın ofisi de Don King'in ofisiyle yan yanaydı. Don King bana Manny Stewart'la ilgili çok kaba, anlaşılması çok zor konuşmalar yaptı. Bu konuşmaları neden yapıyordu ben de anlamıyordum. Benim Manny Stewart ile görüşmemi istemiyordu. Ben bunları elbette yıllar sonra öğrendim. Don King, Manny Stewart'ı kendi planlarını bozmaya çalışan bir tehdit olarak görüyordu. Çünkü Don King benim ünvanı kazanmamı istedi. Daha sonra bu ünvanı hapisten çıkan Mike Tyson'a sunmak için bana bu ünvanı kazandırdığını öğrendim. Manny Stewart'ın tüm bunları önceden bildiği için benim Stewart'la çalışmamı, hatta konuşmamı bile istemedi. Don King, Mike Tyson'a bir kemer teklif edecekti ve bunun için beni kullandı dedi. Ve konuşmasının devamında ben Larry Holmes'le ilk ünvan koruma maçımı yaptım. Daha sonra Don King beni Frank Bruno ile maç yaptırdı. Çünkü Frank Bruno eğer ünvanı alırsa Mike Tyson'ı Frank Bruno ile karşılaştıracaktı. Bu maç Tyson için de çok kolay bir maç olacaktı. Çünkü Mike Tyson daha önce Bruno'yu yenmişti. Bu çok kolay bir maç olacaktı. Dediğim gibi ben bunları yıllar sonra öğrendim. İşte asıl sorun da zaten Frank Bruno maçında başlıyor. Frank Bruno maçına hazırlanmam tamamen yanlıştı. Bu maça hazırlanmak için Londra'ya gittim. Giderken ailemi de yanımda götürdüm. Keşke ailemi götürmeseydim. Ailem de orada böyle pis bir hesaplaşmanın bir parçası oldu. Benim Bruno maçına hazırlanmam tamamen yanlıştı. Ben bunu zaten biliyordum. Hazırlanmam aşamasında bana bir sürü sorunlar yaşattılar. Bir gün idman anında salondan çıktım ve otele ailemin yanına gittim. Yatağa uzandım. Ailemi bana buraya neden getirttiler diye düşünmeye başladım. Bunun bir tek amacı olabilirdi ki o da benim dikkatimi dağıtmak içindi. Greg Page ve George Benton'la birlikte çalışıyordum. Ama bana yanlış idmanları yaptırıyorlardı, bunun farkındaydım. Bu maçı kaybetmem için sanki ellerinden geleni yapıyorlardı. Hatta ilk roundda gözüme bir yumruk aldım ve gözüm daha ilk roundda şişmeye başladı. Ki bu benim kariyerimde hiç yaşadığım bir olay değildir.
Etrafımda olan kalabalıkların hepsini dostum olarak gördüm ama aslında öyle değillermiş. Olanların hepsi bu kadar. Bu boksun içindeki politik bir olaydır dedi arkadaşlar. Oliver McCall'e ikinci soru soruldu. İkinci Lennox Lewis maçı öncesi Emanuel Steward Lennox Lewis ile çalışıyordu. Bunun size olumsuz etkileri oldu mu diye bir soru soruldu. McCall elbette olmaz mı? Ama Don King kadar beni acıtmadı. Ben birinci maç sonrasından itibaren Emanuel'le hiç görüşmedim. Çünkü Don King bir araya gelmememiz için sürekli planlar yapıyordu. Emanuel'e gittim. Don King'le bir sürü sorunlar yaşadım. Bu sorunları unutalım. Tekrardan Lewis'le ünvan maçına çıkacağım. Lütfen benim köşemde ol dedim. Değerli arkadaşlar, tabii ki Oliver McCall ikinci maç öncesinde ring dışında bir sürü sorunlar yaşamıştı. Uyuşturucu kullanmak, barda kavga yapmak, vandalizm gibi suç dosyası epeyce kabarık ve çok zor dönemler geçiren, psikolojik olaraktan da çok zor dönemler geçiren bir kişilikti. Ve McCall arkadaşlar konuşmalarına şu şekilde devam etti. Tennessee'de Manny Stewart'ın salonunda çalışıyordum. Ünvan maçına çıkacaktım. Salonda kadınlar uygunsuz kıyafetlerle idmanlar yapıyorlardı. Ben de buraya idman yapmak için geliyorum. Ünvan maçına çıkacağım. Bu kadınların arasında ben konsantre olamıyorum. Bunlar normal şeyler değil. Bunlar profesyonel değil. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz dedim ve Manny Stewart beni salondan kovdu. Ben tabii ki bu olaya biraz direndim. Daha sonra Manny Stewart polisi aradı ve salonu polisler bastı. Dolayısıyla polisler beni oradan uzaklaştırmak zorunda kaldılar. Daha sonra başka bir salona gittim. Orada 7 gün kadar idman yaptım. Sonra o salon sahibine de gidip benim ring dışında daha önce yaptığım suç dosyalarımdan bahsetmişler. Bana bu tip sorunlar yaşattılar. Sonra çıkıp benim çok duygusal ve psikolojik sorunlarım olduğunu söylediler. Gerçekten bu yaşadıklarım şaka gibi. Ben ikinci maça hazır değildim. Çünkü ikinci maçtan önce bana bir sürü sorunlar yaşatmışlardı. Sorunlar aslında Frank Bruno maçına hazırlanmamla başlıyordu. Kendimi hazır hissetmiyorum dedim. Gerçekten çok bunalımlı günler yaşamıştım. Ve ben hatta ringden çıkacaktım. Ringi terk edecektim. Ben defalarca bu maça çıkmak istemiyorum dedim ama beni zorladılar. Ve maç bittikten sonra da antrenörlerime ve Don King'e mutlu musunuz? İstediğiniz oldu mu diye cevap verdim. Değerli arkadaşlar, tabii ki Oliver McCall ben bu videoyu hazırladığımda da hala daha ringlerdeydi. Hatta son maçını 31 Mayıs 2019 tarihinde Hugo Lomeli ile yaptı değerli arkadaşlar. Tabii ki bu maçların artık şampiyonluk için değil, yaşam mücadelesi vermek için yapıyor. Ben tabii videonun açıklama bölümünde onun bu konuşmalarıyla ilgili bir link paylaşacağım değerli arkadaşlar. Tabii ki şu anki hali gerçekten çok zor. Yani çok büyük bir kişilik bana göre. Yani çok değerli bir insan, çok duygusal Çok kibar bir insan arkadaşlar ama işte para arkadaşlar bu boksörleri bozan, bu boksörleri kullanan, onların hayatlarını bu şekilde çok kötü durumlara düşüren aslında bunların idarecileri, bunları yöneten insanlar. Tabii ki ben hepsi için konuşmuyorum ama değerli arkadaşlar, Oliver McCall'in şu anki durumu gerçekten acınacak bir durumu var. Adamın ağzında dişi dahi kalmamış arkadaşlar. Tabii ki annesi rahatsızdı. Hatta 2013'te bir Polonyalı ile maç yaptı arkadaşlar. Polonyalı'dan o maçtan aldığı parasını annesinin kanser tedavisinde kullandı. Çünkü annesine çok bağlıydı değerli arkadaşlar. Yani Tanrı benim hayatta mücadele verebilmem için annemi sürekli benim yanımda istedi. Annemin bana çok büyük faydaları oldu dedi değerli arkadaşlar. Gerçekten yürek burkan bir hikayesi var Oliver McCall'in. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben tekrar böyle önemli olayları vakit buldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.